Arkadaşlar nereden tanıyoruz? Bak dik bir çizgi, tamam. Baktığın zaman dik bir çizgi, tamam mı?
Tamam hocam.
Ba'yı nereden tanıyoruz? Altındaki noktadan. Altında tek nokta var. T'yi nereden tanıyoruz?
Üstündeki iki nokta.
Üstünde. Peki Kur'an okuduğumuz zaman altta iki nokta var. O ne? Böyle mesela şu yaya bakın. Bazı yerde yanın şöyle iki noktası var. Üstte iki nokta olursa T. Altta iki nokta olursa Y. Üstte iki nokta olursa T. Altta iki nokta olursa Y. Üstte üç nokta var. S. Ama bak şinde de üç nokta var. Farkı ne? S'de çizgi yok. Şine bakın üç tane çizgi var. Çocuğum, Umut, Ege, sen üçünüzü de ailesine ayıracağım, haberiniz olsun.
Yasin'i?
Bir daha göndermesinler, tamam mı? Uğraşamam.
Yasin'in hocam.
Cim. Cim'in bak Cim, H, H. Üçü de birbirine benziyor. Oğlum dersi dinle. Cim, H, H birbirine benziyor. Cim'in şu üstteki şu şey var ya, baş kesmi. Oradan tanıyoruz. Kızım kitabına bak annesin. Cim'in altta da noktası var. H hiç noktası yok. H'nın üstte noktası var. İyi bak şeye. Dal, zal birbirine benziyor. Dalın noktası yok. Zalın neyi var? Noktası var. Ra ile Z birbirine benziyor. Bak. Ra'nın noktası yok. Z'nin noktası var. Sin, şin birbirine benziyor. Sin'de üç tane altta çizgi var. Ama şinde hem çizgi hem üç tane nokta var. Sat, dat birbirine benziyor. Satta nokta yok. Datta nokta var. Kızım dinle. Da nokta yok. Za nokta var. Tamam. Ayın nokta yok. Gayında nokta var. F'de bir nokta var. Kaf'ta iki nokta var. Kef, lem, mim. Mimi şu topuzdan tanıyoruz. Nun. Bak nuna hangi harf benziyor? Ba. Ba'nın altta nokta var. Nun'un üstte nokta var. Tamam. B'nin altta nokta var. Nun'un üstte nokta var. Vav. He. Bak vav'la mimin topuzunu karıştırabilirsiniz. Mim soldan diğer harfe birleşir. Vav birleşmez. Tamam. He. İki tane gözü var bak burada. Ya şimdi arkadaşlar nereye açıyoruz?
Rezaka yazan sayfayı. Rezaka. Rezaka yazan sayfa. Aç oğlum. Rezaka yazan sayfayı aç hadi. Kızım sayfa on üç, bazı kitaplarda on, bazı kitaplarda on üç. Su yok. Ra. Ra'nın üzerinde nokta, bak çizgi var. E işareti okunur. Ra. Dinle. Bak arkadaşlar dinleyin. Ra'nın üzerinde çizgi var. Ra'ya Z benziyor. Bak noktalı. Z'nin de üzerinde çizgi var. Oğlum kaldır topu.
Hangi sayfa hocam?
R, Z. Sen de o yok mu eski kitaplardan? Git yeni kitaplardan al da gel. R, Z, K. R. Bak Ra'nın üzerinde çizgi var. Bak Cim'i nereden tanıdık? Şu baştaki işaretten. Takip ediyor musun arkadaşlar? Bak takip edin. Umut, Ege.
Hangi sayfa hocam?
Ailenize mesaj atacağım. Ay ne? Ay takip et, oradan takip et.
Hangi sayfa?
R, bak R'nin üzerinde çizgi var R. Cim'i nereden tanıyacağız? Alttaki noktadan, baştaki işaretten. R, C. Aynı nereden tanıyoruz? Bak aynı normalde ağzı açık. Ama burada ağzı kapalı. Ağzı bak birleştiği zaman bu şey oluyor. Tam içi kapalı oluyor. R, C, A. Bak kaf üstte iki tane noktası var. İki tane nokta üstünde çizgi var. K. R'nin üzerinde çizgi var. R. R soldan birleşmez. K, R. Elif'in üstünde çizgi var. K, R, E. Dat. Dat'ın üstünde üstü var. R'nin üstünde üstün var. B'nin üstünde üstün var. D, R, B. Mantığını anlıyor musunuz arkadaşlar? Anlamayan sorsun.